Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Yanlış adres.
Hanımefendiler ve beyefendiler, iniş için hazırlanın lütfen. Biraz acele etseniz iyi olur. Hareket etmek için sizin inmenizi bekliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Daha istediğimiz yere gelmedik ki. Neden inmemiz gerekiyormuş? Hem burası fotoğrafını gördüğüm yerle aynı yer değil.
Gördüğünüz fotoğrafı bilmem ama aldığınız bilet buraya kadar.
Ben gideceğimiz adanın her şeyini inceledim. Böyle ıssız bir yer değildi.
Görevli bey, sanırım bir yanlışlık var. O yüzden beklemeye gerek yok. Hareket edebilirsiniz.
Abi, yine mi ucuz bilet aldın?
Yok yok, bizi kesin başka biriyle karıştırdılar. Sayın çok değerli görevli bey, biletleri bir kez daha kontrol etmenizi rica edeceğim.
Açıkçası bu odaya bilet alındığını görünce ben de çok şaşırdım. Yıllardır bu rotadan bile geçmiyorduk. O yüzden onu bunu anlamam. Yolculuğunuz buraya kadar.
Hadi ama ne zaman kalkacağız?
Kaptan, neyi bekliyoruz?
Ay, yoksa bir arıza mı var?
Ne? Arıza mı var? Denizin ortasında mı kaldık yani?
Hadi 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 bakalım, bekleme yapmayın.
Merak etmeyin arkadaşlar, sakin sakin. Biz biletlerin ücret farkını ödesek ve yola devam etsek olur mu acaba?
Tabii ki. Parasını verdikten sonra neden olmasın?
Bende hiç para yok. Sizde var mı?
Üzgünüm, burada sadece nakit para geçerli.
Hangi yılda yaşıyoruz görevli bey?
Hayır, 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 yapma, ay, dur.
Bavullarınızı unutmayın.
Bu benim bavulum değil.
Gitti.
Kapar, buraya gel çabuk.
Şu hale bakın. Hay aksi, ceketim buruş buruş oldu. Daha kibar olamazlar mıydı?
Kapar, burada hiç havuç yok. Ben ne yer ne içerim.
Merak etme Cesur, sen havucu buldum say. Onu hallederiz.
Bana bak Kapar, İş hayatım boyunca emekli olup bu tatile çıkmanın hayalini kurdum.
Ben evime gitmek istiyorum.
Sen zaten evindesin. Asıl biz şimdi ne yapacağız?
Yanılıyorsun ufaklık. Burası hiçbirinizin evi değil. Benim evim.
Bir de benim. Unutma Nazik Hanım, burada herkesten önce ben vardım. Hatta dedem, dedemin dedesi, dedemin dedesinin dedesi. <laughs> Burada yaşadılar.
Ya ben, ya ben.
Bir dakika, bir dakika. Siz de kimsiniz?
Biz bu adanın yerlileriyiz. Asıl siz kimsiniz?
Merak etmeyin, biz dostuz. Tatil için başka adaya gidecektik. Gemi bizi burada indirdi. Ama her şey tamamen kontrolüm altında. Bize buradan nasıl gideceğimizi söylemeniz yeterli efendim.
Kontrol altındaymış. Sen yanlış bilet almasaydın gemi bizi burada indirmezdi.
Madem yanlış geldiniz, o zaman gidebilirsiniz de.
Harika fikir, hadi gidelim.
Etrafta ne bir gemi ne de sizden başka kimse göremiyorum. Üstelik geldiğimizden beri araştırıyorum ama bir türlü olduğumuz yerin koordinatlarını bulamıyorum.
Ne yani? Issız adaya mı düştük?
Issız adamı ne yapacağız şimdi? Eyvah!
Affedersiniz. Madem ki buranın yerlilerisiniz, her şeyi bilirsiniz. O halde müsaade ederseniz size bir şey sorabilir miyim?
Sorun bakalım.
Sor bakalım.
Burada ütü var mıdır acaba? Gemi görevlisi hiç kibar değildi. Baksanıza ceketimin haline, buruş buruş oldu bakın.
Burayı 5 yıldızlı otel mi sandın? Sence bu adada ütü var mıdır?
Yoktur.
Adınız nedir?
Nazik Hanım derler bana. Adım bu yani.
Memnun olduk demek isterdik. Ama pek misafirperver sayılmazsınız.
Peki gemi dışında buradan nasıl gidebiliriz?
Buradan çok sık gemi geçmez. Ne zaman geçeceği de hiç belli olmaz.
Böyle de olmuyormuş.
2 gün içinde buradan bir yük gemisi geçecek. Gemiyi sakın kaçırmayın. Sol tarafta bir kulübe var. O zamana kadar orada kalabilirsiniz.
Sizin solunuz mu, bizim solumuz mu?
Tabii ki benim solum. Akşam hava sert olacak, dikkatli olun. Bir de sizinle uğraşmayalım.
Kalın yapraklar örtün üzerinize. Bu yapraklar işinize yarayabilir. Ayrıca...
<coughs>
Bu kulübeye 10 üzerinden 5 veriyorum. Buraya ancak ben sığarım. Siz nerede kalacaksınız?
Ben çok yer kaplamam Afili.
Hanımefendiler önden.
Teşekkür ederim.
Hadi yine iyisiniz. Size böylesine ıssız bir adada şu harika kulübeyi buldum.
Ne demezsin. Her yer toz içinde. O papağanın dedelerinin dedelerinden sonra kimsenin gelmediği belli oluyor.
Bana bakın. Sonradan adalılar buraya yerleşirlerse adanın düzeni tamamen bozulur. O yüzden uyanık olup gitmelerini sağlamalıyız.
Üstelik Kapar tur rehberiymiş. Aralarında konuşurlarken duydum. Hani şu her şeyi hallederim diyen. Sonra buraya turlar düzenlemeye kalkarsa ada elimizden kayıp gider.
Onu gözüm hiç tutmamıştı zaten. Beni taklit etti, fark ettiniz mi?
Ben de tam onu diyecektim. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor Nazik Hanım.
O zaman planımız şu. Laf atan, sen tepelerinde uçarak takibi alırsın. Lemur, sen de etraflarında dolanırsın. Sonra da öğrendiğiniz her şeyi bana iletirsiniz.
Aa Lemur, işinde bayağı iyisin. Bütün görevleri en ince ayrıntısına kadar yazmışsın.
Hı? Bu da kim?
Ben nereden bileyim? Burası da iyice yol geçen hanına döndü.
Galiba baygın.
Yok işte, yok yok. Hiçbir yerde yok.
Ne yok Cesur? Yine ne oldu?
İşte sayıyorum sayıyorum yok.
Ne sayıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden.
Sakin ol ve şimdi tane tane anlat. Ne oldu?
Ben 1, Kapav 2, Turta 3, Timsah 4, Kapmaz 5. Oldu mu size 10 kişi? Afili nerede?
Matematiğinde pek iyiymiş Cesur.
5 kişiyiz. Afili nerede?
Hı? Hı? Hı?
Sonunda kendine geldi. Sen de kimsin?
Acaba konuşamıyor mu?
Belki de dilimizi bilmiyordur.
Adın ne senin? Kimsin? Nereden geldin? Kaç yaşındasın?
Lemur, şimdi kayıt tutmanın sırası değil. Konuşabiliyor musun?
Birazcık açılın da kendine gelsin. Bizden korkmana gerek yok. Hepimiz sana yardım etmeye çalışıyoruz. Adın ne bakalım?
Benim adım...
Evet, adın. Herkesin bir adı vardır. Öyle değil mi genç?
Benim adım... Hatırlamıyorum.
Hayda, biri adını nasıl unutur ki? Mesela benim adım Lemur. Nazik Hanım sürekli bağırır. Lemur aşağı, Lemur yukarı. Neden dersin? Çünkü ben onun baş katibiyim.
Bir dakika, bir dakika. Üstüne gitmeyin olur böyle şeyler. Belli ki bir kaza geçirmiş. Baksanıza kaşık kadar tahta parçasıyla buraya kadar sürüklenmiş.
Buraya nasıl geldiğini ya da kim olduğunu hatırlıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Senin için üzüldüm ama burada çok uzun kalamazsın. Yakında bir yük gemisi gelecek. Bu arkadaşlarla birlikte sen de yük gemisine biner gidersin.
Aynen öyle. Sen de yük gemisine biner gidersin. Ama yanlarından ayrılma. Burada kaybolursan sonra hiç kimse seni bulamaz. Bak tam şuradan nehre...
Harita da verseydin Lemur. Tüm adayı karış karış öğrenirdi.
Merak etme, sen bizimle birlikte gelirsin. Hallederiz.
O zaman sana bir isim bulmak gerekir.
Böyle bir adada bize rastladığın için çok ballısın genç adam.
Ballı. Güzel isim bence. Bu isme 10 üzerinden 8,5'tan 9 veririm.
Ballı. Ballı. Sevdim. Peki siz kimsiniz?
Ben afili, emekli avukatım. Tabii emekli olmuş olmam kimseyi yanıltmasın. Her zaman görevimin başındayım.
Merhabalar, Kapar. Kapar Turizm'in sahibi ve tur rehberiyim. Arada ufak tefek karışıklıklar olsa da çözemeyeceğim hiçbir şey yoktur. <laughs>
Ben de Kapmaz. Kapar'ın kardeşiyim. Bizimkiler isim konusunda pek bir seçicilerdir. Sen de anlamışsındır zaten. <laughs> Malum. Çok memnun oldum.
<laughs> O nasıl iş öyle?
Kıyıya yanaştı genç bir adam. Geçmişini hatırlamadan. Bakındı durdu sağına soluna. Hoş geldi aramıza. Merhaba genç adam. Benim adım da Timsat. Aktörüm. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de Cipsu. Çok acıktım. Hadi bir an önce havuç bulalım. Belki hatırlamaya kokulardan başlarsın. Ne dersin?
Bir şey söyleyeceğim. Aa, Afili'yi bulmuşsunuz. Ha? Bu da kim?